Herkese merhaba. Birazcık sakatlanma riski olduğundan dolayı ağırlıklarımı eski ağırlıklarımla değiştirdim. Yine 15 tekrara geri döneceğiz. Çünkü bazı kas gruplarında sıkıntılar var. Hafiften bir ağrı hissetmeye başladım. O sebeple ağırlık miktarını düşürdüm. 15 tekrarı yapacağız. 15 tekrarı rahat gelenler içinse, hani ben de rahat gelirsem birazcık bekleme, pozitifte şey yapma, yavaşlama, dur, negatifte yavaşlama tarzı ilerleyeceğiz. Şimdiki hareketimiz birinci setle başlayalım. Bacağımızı arkaya atarak eğileceğiz. Burada söylemem gereken şey şu. Bacak ne kadar birbirine yakınsa ayaklarımız o kadar bacak, ne kadar geniş olursa da o kadar kalçayı çalıştırır. Mesela böyle açtık. Bu kalçaya vurur. Bu iki şekilde de kullanılabilir bu hareket. Yani iki bölgeniz için de uygundur. İstediğiniz bölgeyi kullanabilirsiniz. Yani aynı antrenmanda aynı hareketi iki kere de kullanabilirsiniz. Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1,5 dakika dinlendikten sonra ikinci sette görüşürüz. 1,5 dakika dinlendikten sonra ikinci sete başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bu tarz hareketlerde, iki taraf farklı farklı yaptığımız hareketlerde tekrar sayısı kesinlikle çift olmalı. Tek değil. Çünkü bir tarafı fazla çalıştırmış oluruz. Lafı uzatmaya gerek yok. 1,5 dakika dinlendikten sonra 3. sette görüşürüz. Yeteri kadar dinlendikten sonra 3. sete başlayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Unuttum. Çift rakam olması lazım. Yeteri kadar dinlendikten sonra diğer harekette görüşürüz. 1,5 dakika dinlendik. Ben dinlenme esnasında kendime halterimi getirecektim. Sonra birkaç kişiyle konuştum. Yani bu söylemiştim ya, artık bacak günlerinde squat'ı halterle yapacağız. Ve onu da araştırdım. Ellerimiz aşağı doğru sarkıyorsa squat değil, deadlift'miş. Hepinizden şu an özür diliyorum. Onu size yanlış öğrettiğim için. Araştırma eksikliği diyelim, bilgi eksikliği diyelim. Ben de sizinle beraber bir şeyleri öğreniyorum. Genelde Z bar olduğunu fark ettim. İnsanlarla konuştum. Genel olarak evlerinde çoğunun halteri yok. Çünkü bir set varmış. İnternette bir ara satılırken iki dumbbell bir Z barla ucuza satıyormuş. Ben onu almadım. Benim aldığım sette aynı zamanda bir tane de halter var. Fiyat bandı yaklaşık aynı fiyatlar ama onlar o satıcı önceden sattığı için ve insanlar önceden satın aldığı için genelde insanların evinde Z bar varmış. Benim hayalim sırtı almaktı. Birkaç gün Z barla göğüsü alalım. Hoşuma giderse göğüste devam edeceğim. Z barı ben sırtıma alamıyorum. Omuzlarım şey olduğu için, biraz geniş olduğu için alamıyorum. Sırtı alabilen, sırtta rahat edenler sırtta da deneyebilir. Göğüste mi daha rahat ediyor, sırtta mı daha rahat ediyor bilmiyorum. İnsanlar kendi olarak kendi yorumunu kendisi yapsın. Burada fazla bazı şeyleri söylemek istemiyorum. Mesela ağırlık düşürürken çok da söylemek istememiştim aslında size ağırlık düşüreceğimi. Ama belde fazla bir etki yaratmaya başladı. Hızlı gidiyoruz sanırım. Birkaç kişiye anlattım. Çok hızlı gidiyorsun dedi. Sporla bayağıdır uğraşan birkaç kişiye. Yani 2-3 yıldır sporla, kesintisiz sporla uğraşan birine çok hızlı gidiyorsun dedi. O yüzden yapabilir dedi. Büyük sakatlıklar çıkmadan ağırlıklarını düşür dedi. Biz de gaz kesmeden devam etmek isterdim. Ama gaz kesip devam etmek istiyorum. Sağa çekip herhangi bir sorunla uğraşmak yerine hızımızı düşürüp ilk önce kendimizin iyileşmesini sağlamak daha iyi bir yöntem.
Çok konuştum. Birinci setle başlayalım. Göğüs alıyoruz. Ve omuz genişliğinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1,5 dakika dinlendikten sonra devam edeceğiz. Yeteri kadar dinlendikten sonra ikinci sete başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1,5 dakika dinlendikten sonra üçüncü sette görüşürüz. Yeteri kadar dinlendiysek üçüncü sete, yani son sete başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi dediğim gibi kollarda böyle tuttuğumuz zaman deadlift oluyor demiştik. Ama dumbbell'la da squat yapılabilir. Şu şekilde tuttunuz, bu şekilde eğildiniz. Ama tabii ki de bir dumbbell'ın ağırlığı az gelmeye başlayabilir. Benim başladığı için iki dumbbell yandan tuttum. Ama o da deadlift dediler. Yani araştırdığımda deadlift olduğunu gördüm. Ve çok fazla deadlift yaptığım için de bele fazla vurmaya başladı. Size de önermem çok fazla deadlift yapmayı. Ki deadlift yapmak iyidir, güzeldir. Hatta haftada bir set deadlift falan yapabilirsiniz. Ne seviyede olursanız olsun. Fazlasını önerir misin? Öneririm. Ama çok yüksek tekrarlarda, çok yüksek set sayılarında değil.
Bir süre sonra şey yapıyor. Ha, şuna gelelim. Dumbbell'lar sabit değil de benimki gibi ise bir dumbbell'ın üzerine plakaları fazla koyup aynı şekilde tutup aynı squat'ı yapabilirsiniz. Z barınız varsa böyle tutup yapabilirsiniz. Halteriniz varsa omzunuzu ensenize alıp yapabilirsiniz. Hangisi size uygun geliyorsa onu yapabilirsiniz. Diyelim squat yapmak istemiyorsunuz. O zaman sandalye alırsınız. Dumbbell'larınızı alırsınız. Dumbbell'lar hafif. Bu arada bunları da ağırlaştırabilirim. Kalça çalışmak istiyorsanız en etkili kalça hareketlerinden biri de budur. Bir. Kesinlikle kafamı kamera çekmedi. Tek bacak tek bacak da yapabilirsiniz. İki bacağı değiştirmeli de yapabilirsiniz. Hiç önemli değil. Şimdi sizinle sohbet ederken ben dinlendim. Ve şimdi karın kası çalışacağız. Çalışalım hemen. Yere yattık. Bacakları kaldırdık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Farkındaysanız en ağır bacaklara giriyorum. Bacak inanılmaz güzel bir bölge. Bakın hiç abartmıyorum. Sırf siz bacak çalışın diye de demiyorum. Kanıtlanmış çok faydası var. Öncelikle bacak hormonları inanılmaz arttırıyor. Bacak çalıştığım gün ya da ertesi gün enerji tavan. Benim zaten sürekli enerjim tavan oluyor bacak çalıştığım için. Hormonları zirvede tutuyor. İkincisi de abi vücuttaki en büyük kas grubu. Bacaklarda, alt gövdede. Yani %60'ı hatta %70'i diyenler var. Bilmem ne. Öyle şeyler takılmıyoruz biliyorsunuz. Neyse, büyütmesi en kolay yer bacak. Hormonları tavan yaptırıyor ve büyütmesi kolay. Ve ben işte çalışıyorum. Fabrikanın birinde. Orada da bazen bir şeyleri kaldırmak veya o tarz şeyler gerekebiliyor. Birazcık el işiyle çalışıyoruz. Makineler ne kadar CNC şeklinde olsa da, CNC'den kastım full otomatiğe yakın makineler olsa da bazı durumlarda insan gücünde gerektiği durumlar oluyor.
Çoğu kişinin kaldırıp da itemediği, itmeye çalışıp da bir şey itemediği, çekmeye çalışıp da çekemediği şeyleri ben kaldırıp, çünkü kaldırınca bütün yük bacaklarıma biniyor ya, rahatlıkla kalktırdığımı gören çok insan var. Çok güçlüymüşsün diyorlar. Kolay diyorlar. Zayıf. Çünkü vücudun gücü kolda değildir. Vücut iskelet kaslarındadır gücü. Neyse, bu kadar kolu gömmüşken uzun bir aradır kol çalışmıyoruz. Bugün de kol çalışalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bugün de antrenman bitti. Yarın görüşmek üzere.